Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nova'nın 6. bölümüne, Nova Near Orbit'in yeni bölümüne size karşınızdayım. Robotçuğumuza biniyoruz. Robotçuk. Çok güzel bir robotçuğumuz var. Ay, o nasıl yürüme robotçuk? Ay ay. Boom. Boom. Astro Bin. Ezeyim mi? Ezdim bak, hepsini ezdim.
You looking for a ride, Peaches? That's Commander Peaches to you.
Kilidi açamıyorum diyor. Çok çalışıyorum diyor. Sen git yerine koy diyor. Bana yardım et sonra falan diyor. Pişman. Ay yardım et falan demiyordu sahi. Nasıl iniyoruz biz bundan? Ay en sonunda kendisi otomatikman iniyormuş arkadaşlar. Ay bu bölümü istemiyorum ben. Ay iğrenç bir bölüm. Arkadaşlar bu arada her bölümden 2 2 2 bölüm çekiyorum. Çok kısa olur, yoksa bölümleri hemen bitiyor. Daha doğrusu bazı kişiler bitiriyor. Ben diğerine bitiremiyorum. Biz süremiyoruz. Biz böyle sağa sola çevirip böyle ateşler yapıyoruz. Evet, bu bölüm biraz zor. Böyle bazı kişiler de hemen bitemiyor.
Ay, iyi ki roket atarlar yokmuş. Ağzımı ayrı açacaktım. Şom ağzım. Roket atarlar yokmuş dedim iyi ki. <clears throat> Baştan başlat. Hayır. İyi. Hı. Hı. Hayır. Sen yanlış biliyorsun. Komando dedi. Arkadaşlar, yapamıyoruz ya. Full tabanca.
Feel that, Commander? RPG! They're trying to blow us up! Yeah, I noticed. Say it. More cannon fodder! Feed 'em a bullet breakfast! Mech! It's a frickin' mech!
Harun, baban kestaneleri yap.
Arkadaşlar, böyle gidiyoruz.
MG's up ahead! Another mech! Tear it a new one!
Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, bu arada da oyuna şey geldi. Güncelleme geldi. Yeni özellikler var. Ben şu an bilmiyorum özelliklerini. <coughs> Bir tane özellik var. Maksimum zırh gibi bir şey. Böyle bir tane düğme çıkıyor bazı aralar. 3 bölüm fazladan geldi. DLC'si çıktı. Bedavaya DLC'yi indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve DLC demişken biz de DLC yaptılar.
Ready.
Fortification! Hit him hard!
Banana, oh papaya. Banana, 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 banana. Hop.
This is the place. Package is inside.
Oh be arkadaşlar, en sonuna geldik.
On the gun, covering this entrance. Got it.
Bir dakika. Arkadaşlar şurada şeyler var. Şöyle adamlar var. Şöyle adamları şöyle yapacağız. Heh, arkadaşlar şu düğmeye basılı tutacakmışız. Oyunun şeyini de buldum. Hop yardır. Buna ne yapacağız? Bir şey yapacağız. Hop yardır. Oo, siz bana. Siz bana.
Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, geçtim burayı. Şimdi şurayı vurarak geçeceğiz ama ben videoyu burada bitiriyorum. Bay bay, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.